Anlat anlat biter mi? Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk imzasıyla başlattığı, bugünlerde de devletimizin büyük bir hızla sürdürdüğü, özel şirketlerimizle kol kola omuz omuza başlattığı bu teknoloji atağında bu gördüğünüz bir denizaltı. Ama nasıl bir denizaltı? İnsansız. Ee, İ D A deniyor buna, insansız deniz aracı. Ee, on beş yirmi metre kadar dalış yapabiliyor ve görünmeden savaş gemilerini ya da işte deniz unsurlarını taşıdığı mühimmatla yok ediyor. iki yüz seksen saat kullanılabiliyor denizin dibinde. Düşünebiliyor musunuz? Yani bunu bir radarla, şunla bununla, deniz altında sonarla tespit etmenin imkanı, ihtimali yok. Bir de mühimmat göstereceğim size. Müthiş. Şu gördüğünüz metrelerce uzayan bir torpido. Özellikle denizaltılardan ateşlenmek üzere Ar-Ge merkezi tarafından geliştirilen bir torpido, yirmi bir inç olarak geçiyor. Bu da motor ve pervane bölümü. Böyle hani nereden baksanız bir on metrelik bir torpido.